Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlere basit kronometre yapımını anlatmaya çalışacağım. Yeni bir proje oluşturalım. Nasıl bir proje oluşturacağımızı kafamızdan tasarlamamız gerekiyor ilk önce. Mesela bir adet başlat butonu, bir adet durdur butonu, bir adet label sürenin gözükmesi için ve bir adet de combo box, e, pardon özür diliyorum. Bir adet de list box koyduğumuzda kullanıcıya net bir şekilde bilgi vermiş oluruz diye düşünüyorum. Yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. İki adet butonumuz olsun. Ve son olarak da bir label yerleştirelim. Boyutunu biraz ayarlayalım formumuzun. Buton birin değerine başlat. Buton ikinin text'ine ise durdur yazalım. Label birimizin default text'ine sıfır değerini verelim. Bu şekilde bir basit kronometre uygulaması olsun arkadaşlar. Buradan başlatı tıklayınca saniye saymaya başlayacak. Dur deyince duracak ve kaç saniye olduğunu list box'a yazdıracağız. Bunun için bir timer atamamız gerekiyor formumuza. İntervalını bir yaparsak arkadaşlar, bir saniyede bir atacağını belirtecektir bu bize. Şimdi arkadaşlar, başlat butonuna tıkladığında mesela ne olacaktı? Bir değişkenimizi tanımlamamız gerekiyor ilk önce. Değişkenimizi tanımlayalım. Arkadaşlar, değişkenimizi mesela burada tanımlarsak, int sayı dersek mesela, bu değişkene sadece bu metot içerisinden ulaşabiliriz. Yani private void buton birin click olayı, yani şu köşeli süslü parantezler içerisinden farklı bir yerde kullanamayız bu sayı değerini biz. Sayı bir değişkenin genel olarak kullanılabilmesi için üst sınıflardan tanımlanması gerekmektedir. En üst sınıftan tanımlanan değişken tüm yerlerden ulaşılabilir arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bu yüzden değişkenimizi buraya alalım. Gördüğünüz gibi integer türünde sayı değişkenimizi atadık. sıfır. Buton bire tıkladığımda arkadaşlar, ben bu sayı değişkenini tekrar sıfıra eşitleyeyim. İçinde bir değer kalmış olabilir önceki durdurdan. Sayı değişkenimi sıfıra atadıktan sonra arkadaşlar ne yapacağım ben? Sayı değişkenimi bir artıracağım, label'a yazdıracağım. Sayı değişkenimi bir artıracağım, label'a yazdıracağım. Bunun için, yani bu olay her bir saniyede bir olacağı için timer, timer'ı kullanmam gerekiyor. O yüzden timer bire start diyoruz arkadaşlar. Timer bire start'ı veriyoruz buradan. Ve daha sonra timer birin baş, olayına geçiyoruz şu anda. Timer birin her bir saniyede bir yapacağı olayı yazacağız. Timer bir tick. Şu anda sayaç başladı. Sayıda sıfır var arkadaşlar. O zaman benim bir saniye sonunda sayıya bir değerini yazıp sayıya bir değerini atayıp ekrana da label bire de bu değeri yazdırmam gerekiyor arkadaşlar. Yani label bir nokta text'ine de Sayı to string dememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü integer türünde bir ifadeydi sayı. Şu anda ekrana yazdıracaktır. Bir çalıştıralım bakalım ne düzeyde projemiz. Ara ara programı debug etmeniz nerede kaldığınıza yardımcı olacaktır. Mesela neler yapıyoruz? Görebiliriz arkadaşlar burada. Bir oldu mesela, durdu arkadaşlar. Şu anda hep birden ileri gitmiyor. Bakalım neden olabilir bu? Çünkü arkadaşlar sayıya sürekli biri atamışız burada. Neden böyle bir şey yaptık? Bunu ben de bilmiyorum. Sayı eşittir sayı artı bir dememiz gerekiyordu ki önceki değere bir eklesin üstüne. Programımızı çalıştıralım. Bakalım ne olacak arkadaşlar bu sefer. Evet, şu anda bir saniyede bir artıyor. Fakat dur tuşu hiçbir şey yaramıyor şu anda. Dur tuşunun komutlarını kullanalım. Dura tıkladığımızda arkadaşlar label birdeki değeri tekrar sıfır yapalım. Ve dura tıkladığımız andaki saniyeyi de list box'a yazdıralım arkadaşlar. Bakalım bunları nasıl yapacağız. Ee, öncelikle label'ımızın değerini sıfıra eşitleyelim. Label bir nokta text eşittir. Tırnak içerisinde bu string değişken olduğu için text verisi tırnak içinde yazdım. sıfır dedim. Label'ın text'ine bunu yazdım. Daha sonra e, saniyeyi durdurmam gerekiyor arkadaşlar. Yani timer biri başlat butonunda start etmiştik. Timer biri muhakkak stop etmem gerekiyor ki ikinci defa başlata tıkladığında programım çökecektir aksi takdirde. Dur dediğimiz, yani buton ikinin click olayında da e, timer biri stop edelim. Ve o anki label'ın değerinde ekrana yazdıracaktık arkadaşlar. Label'da ne yazıyorsa list box'a yazdıracaktık onu da. Label birin değerini sıfıra eşitlemeden önce o veriyi alayım ki ben daha sonra kaybolmasın sıfıra eşitlersem. Ne diyeceğim arkadaşlar? Bunu list box'ıma aktaracağım için listbox bir nokta items nokta add diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi buraya ne eklemek istediğimi yazıyorum. E, label bir nokta text'ini eklesin. Bakalım arkadaşlar şu anda ne olacak? Başlat dedik mesela. Sayacımız saymaya başladı. beşte durduralım mesela. dört, beş oldu mesela arkadaşlar. Buraya beş yazdı. Bunu süsleyebiliriz arkadaşlar. Mesela burayı şu şekilde artı komutunu öğrenmiştik string ifadelerde. Ee, geçen süre iki nokta üst üste yazdığımızda bir başlatıp bir durduralım hemen. Geçen süre bir. Şuraya da mesela artı saniye yazdığımızda Boşluk bırakalım şurada bir tane. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçen süre bir saniye. Başlat diyeyim mesela. bir, iki, dur dedik. Geçen süre iki saniye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok basit bir şekilde e, programımı derlemiş oldum şu anda. Ne yapmak isteyebilirim mesela? Ben list box'ı temizlemek isteyebilirim arkadaşlar. Bu tabi biraz ayrıntıya girecektir ama yine de bir deneyelim. Buradan mesela temizle dediğimde list box'ı temizlemesini istiyorum. O zaman ne yapacağım ben? Listbox bir nokta items nokta dediğimde arkadaşlar clear diyeceğim buradan. Hatta arkadaşlar, komutları öğrenmek için mesela üzerine geldiğinizde ne yazıyor? Removes all items from the collection. Yani arkadaşlar, koleksiyondaki tüm itemleri sileceğini söylüyor. Clear komutunu kullandığımız takdirde ekranı da temizlemiş olacaktır. Başlattık mesela. Aradan üç saniye geçti. Durdurmuş olalım. üç saniye temizle dediğimde burayı da temizleyecektir arkadaşlar. Çok basit bir kronometre uygulamasını yaptık şu anda. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Basit kronometre yapımını anlamış olduk böylece. Aklına, aklınıza takılan herhangi bir yer olduğunda e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere basit kronometre yapımını anlatmaya çalışacağım. Yeni bir proje oluşturalım. Nasıl bir proje oluşturacağımızı kafamızdan tasarlamamız gerekiyor ilk önce. Mesela bir adet başlat butonu, bir adet durdur butonu, bir adet label sürenin gözükmesi için ve bir adet de combo box, e, pardon özür diliyorum. Bir adet de list box koyduğumuzda kullanıcıya net bir şekilde bilgi vermiş oluruz diye düşünüyorum. Yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. İki adet butonumuz olsun. Ve son olarak da bir label yerleştirelim. Boyutunu biraz ayarlayalım formumuzun. Buton birin değerine başlat. Buton ikinin text'ine ise durdur yazalım. Label birimizin default text'ine sıfır değerini verelim. Bu şekilde bir basit kronometre uygulaması olsun arkadaşlar. Buradan başlatı tıklayınca saniye saymaya başlayacak. Dur deyince duracak ve kaç saniye olduğunu listbox'a yazdıracağız. Bunun için bir timer atamamız gerekiyor formumuza.